Geldik mekana. Şimdi gördüğünüz gibi ee, burada bir sitemiz var, tamam mı? Preg nokta com sitesi. Şunu da şöyle alayım, daha rahat görürsünüz. Şimdi Preg nokta com'da takımlar geliyor. Diyor ki biz mesela Ascent yani Cino'lar demiş ki yarın biz beş map'te antrenman, hatta evet beş map'te antrenman, altı map mi? altı map'te antrenman yapmak istiyoruz demiş. Buradan girip mesela onlara teklif yollayabiliriz. Biz sizle Breeze oynamak istiyoruz diye. Kabul ederlerse e, yarın saat ikide bu maçı e, yapıyor oluyoruz. Mesela biz de aratıyoruz şu anda. E, işte bak Supermassive Blaze de aratıyor. Hepimiz aratıyoruz bir şeyler. Burası özel grup. Sadece iyi takımların olduğu bir grup. Evet, yarın Split çalışıyoruz. üç map. Sonra üç tane de Ascent oynayacağız. Bugün Bind Ascent yaptık. Ee, biz zaten yeni takım olduğumuz için sürekli şey yapıyoruz. E, map'lere alışıyoruz şu anda. Ee, sonra burada mesela maçlarımız var. Mesela işte pazartesi günü maçlarımız. Guild'da oynadık Bind'da. Vesaire vesaire. Ee, burada da işte Gambit, Worst Place, Heat, Honk, Ninjas ve London United oynadık. Saat iki, üç, dörtte oynuyoruz. Bir saat ara veriyoruz. Ondan sonra sonra üç tane daha oynuyoruz. Antrenman programımız böyle. Buradan da maçları bularak şey yapabiliyoruz. Ee, oynuyoruz. Durumumuz, hikayemiz böyle.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu.
Kanadalı çocuğu Sensei.